Bu kamerayı da yerine kapatabilirsem. Da nerelerde arıyoruz ya? Allah Allah. Merhaba herkese. 28 Kasım Salı. Dün soğuk bir gündü. Sabah evden çıkarken 3 dereceyi gördüm. <clears throat> Şuradan kaçalım. Şirketteydim. Depoya gitmem gerekiyor. Bir cihaz vardı, klima. Onu ofis tarafına kurmayı planlıyorum. Tabii kurmadan evvel bir eksiği gediği var mı yok mu bir çalıştırıp göreceğiz. Hareket ederken üşümeyi hissetmiyor insan da. Hadi dur oturayım bir bilgisayarda bir şeylere bakayım. İşlerimi güçlerimi ayarlayayım dersem insan üşüyor. Kar düşmeden şu işi de halledelim diye düşünüyorum. Evet. Şimdi yakın bir zamana kadar videolar peş peşe geliyordu. Yol videoları, sohbet muhabbet olsun. Kendi çapımızda içerikler üretmeye çalışıyoruz zaten sizin de bildiğiniz üzere. Ara tatil döneminde fırsat bu fırsat deyip Çorum tarafına, eşimin köyüne gittik hep beraber. Çocuk çocuk da oradan uzak kalsın istemiyorum. Hani köy hayatı nedir? Ve aynı zamanda akraba ilişkileri. Bunlardan da kopuk yaşamaları tercihim değil. Biz de kafa dinlemiş oluyoruz. Bir anda çünkü insan oraya gittiğinde gerçek anlamda bir boşluğa düşmüş oluyor. Hem, yani eşim de aynı şekilde, <clears throat> ben de aynı şekilde. Bizim için de motivasyon oluyor diyelim.
Yaklaşık bir hafta falan kaldıktan sonra geri döndük. Üzerine soğuklardı, biraz iş güç vesaire. Pek motosiklete binme şansım olmadı ama ne yalan söyleyeyim, döndüğümde bir insan motosikleti özler mi? Özlüyor insan. Ben öyleydim en azından. Başkalarını bilmiyorum. Yani bunu sıcak soğuk vesaire yaz kış olayı hiç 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 önemli değil. İsterse yağmur yağsın ya da kar yağsın, fark etmez. Yerler buz tutmadığı müddetçe kullanabiliyorum. Ya özlüyor insan. Dünya kadar araba geldi geçti elimden. Çeşit çeşit arabalara bindim. Bazılarını çok merak ettim, çok sevdim. Özenerek bindiğin olur ya. Ya bunların arasında o kadar araç kullandım, beğendiklerim de oldu. Fakat motosiklet hani farklı bir huzur mu diyelim, farklı bir ortam. İnsan kullanırken keyif alır mı? Alıyor insan, hakikaten alıyor. Yani soğuktur, yağmurdur, çamurdur. Bunlar insanı etkilemiyor. Hani bunu yazın tercih edenler çok daha farklı, çok daha fazla. O belki keyfe keder geziyordur. Adamın garajında aracı vardır. <clears throat> Ama ben öyle düşünmüyorum. Bu İstanbul şartlarında müthiş bir ihtiyaç. Bu sabah mesela bir Dudullu tarafından Sultanbeyli'de neydi o? Rings AVM. Oraya gideyim dedim. Araçtayım ve malzemeler vesaireler falan var. Müşteriye götürmemiz gerekiyor. Sabah saat 8'de orada olmamız lazım. Hani bunu motosikletle yapma şansım yok. Bu belli. Fakat yani orada süreyle şeyi görünce, varma mesafesini falan görünce gerçekten insan tedirgin oluyor. Şaşırtıyor insanı. Nasıl olabiliyor? Varamıyorsunuz çünkü. Gitmek istediğiniz yer önünüzde. Fakat gel gelelim 20 dakika diyor. 4 kilometrelik yola 20 dakika. Yani çok çok iddialı. Motordan inip de araca bindiği zaman da insan tabii ki doğal olarak şaşkınlık içinde izliyoruz. Arka tekerin havası mı inik acaba diye düşünüyorum ama anlayamadım hala. Şu sokağın içerisine bir girip bakalım. Allah'tan pompa da yanımızda.
O akülü aleti aldığım çok iyi oldu. Çok faydasını gördüm bu anlamda. Yayılmıyor ama. Dursam baksam mı? Şu köşede durayım. Ve selam onca yol yaptık. Üzerinden bir hafta 10 gün gibi bir süre geçti. Kaldığımız yerden yetiştirebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yine böyle videolar vesaireler falan çekip şey yapmaya devam edeceğiz. <clears throat> Sizlere video oluşturmaya devam edeceğiz. Bakalım arka tekerimizde bir şey var mı? Yok. Gayet odunumsu duruyor hala. Odunumsu lastik. 4 tane getir. Oo, bir sürü motor. Çekiciye ne güzel yüklemişler motorları. 4, 8, 12, 13, 14, 16 tane. Çok güzel. 0 kilometre. Dio. Bu da çok tasarruflu yakıt ekonomi olan bir araç. 1.9 kilometre. Oo. Alo. Aleyküm selam. Çok şükür sağ olasın, sen sormalı. Allah iyilik versin. Çarşamba günü biz orada bir ekibim olacak benim Güzeltepe tarafında. Bir müşterimiz var. Çarşamba günü arkadaşları yönlendirdim. Adresi falan da verdim. Gidip oraya bakacaklar, keşif yapacağız. İşte keşke şartlar benim elimde olsa, olmuyor. Hep aksilikler çıkıyor. Biliyorsun bizim işleri hep böyle problem çıkar. Yani sesini duyamadım ben seni ama. Yo yo, bu çarşamba, bu çarşamba. Aha. Bu çarşamba gelip bakacağız. Sabahtan bizim arkadaşlar o bölgede olacaklar. Gitmişken de dediğim gibi o keşfi yaptırtacağım. Ona göre ben zaten öğleden sonra falan seni aramış olurum. Tamam. Rica ederim. Görüşürüz.
Arada da böyle telefonlar geliyor. Intercom açık olunca yolda kendi işlerimizi halletmiş oluyoruz. Şu aradan girse miydim diye düşünüyorum ya. Yazık. Keşke şu köşeden görseydim, çoktan dalardım da. Herkes birbirini bekliyor şu anda ya. Diyor diyordum. Diyorlar 1.9 kilometre, 1.9 litre 100 kilometrede tabi o nominal şartlarda kullanırsan şayet. Bayağı ekonomik olur. Hala niye zorluyorsunuz orayı ya? Yok, buradan bana pek yol vereceklerini zannetmiyorum. En kolayı mı? Biz buradan çıkalım. Geçeceksen geç arkadaşım. Yolu da ne sağa ne sola ortalamış. Kuryeler için büyük bir avantaj. O yeni versiyonu falan da getirdiler ama tabii hani o ne kadar fayda sağlar, ne kadar iş görür bilmiyorum. Honda için müşterilerine büyük bir alternatif oldu. Çeşitlilik güzeldir. Bir de istedikleri motorları üst segmentte bulabilseler. Büyük markalar bu konuda çok destekçi değil. Atıyorum 500 tane motoru getiriyor. Bu seneyi kapattık diyor. Bu nasıl bir pazarsa? Sen alternatifini yapmadığın müddetçe böyle sürünmeye mahkumsun işte. Kymco'nun kampanyaları. Ha, hayır olsun. Efendim Kadir Bey. Aleykümselam Kadir Bey. Hı hı. Ben ofis orada da orada değilim. Ben dışarıdayım şu anda. Hayır olsun. Tamam. Hı hı.
Hı hı. Anladım. Ben şimdi buraya şimdi olay benimle alakalı değil. Ben oradan çıkmışım, üzerinden bir ay geçmiş. Şimdi üzerine hani bunu konuşup da burada çözümü üretmeye çalışırsak ben sadece bir tesisatçı çağırdım oraya. Bu alt kattaki arkadaşlar, komşular bana rahat rica ettiler. Durumu onlara su kaçağı yok, ben ne yapabilirim, bana çözüm söyle. Hı hı. Yo, isterse kesin depozitosu ben geri iade de ederim ama bu çözüm değil yani. Bana dün Ede Hanım dün bana telefon açtığında dedi.